Merhaba arkadaşlar, ben Fikret. Bugün size işe yarıyor. Hemen ondan bahsedeyim. Arkadaşlar, bu uygulama bilgisayarınızdaki dosyaları telefona, telefondaki dosyaları bilgisayara atmanıza yarıyor. Mesajlar atabiliyorsunuz. Çalınmasına karşı koruma gibi bir sürü özelliği var. Hemen nasıl kullanacağınızı gösterelim. Şimdi Play Store'a girdiğinizde telefonunuz için AirDrop yazdığınızda arkadaşlar zaten uygulama en üstte gördüğünüz şekilde yeşil ikonlu bir uygulama geliyor. Buradan bunu açıyoruz arkadaşlar. Uygulamayı açtıktan sonra bu şekilde bir arayüzle karşınıza geliyor. Ya da kendinize buradan premium üyelik alıp kullanabiliyorsunuz. Ben ücretsiz kısmını size anlatacağım. AirDrop, webairdrop.com adresinden girdiğinizde şu anda ekranda gördüğünüz gibi bir sayfa açılacak size arkadaşlar. Bu sayfaya girdiğinizde burada bir QR kod var. QR kod yardımıyla direkt bağlanabilirsiniz veya üye olup mailinizi girebilirsiniz. Ben sürekli QR kod üstünden Lite versiyonunu kullanıyorum ve bu benim işimi görüyor. Bu şekilde tarama kısmı açılıyor. Ya aşağıdaki ID numarasından Lite versiyonuna direkt bağlanabiliyorsunuz. Ya da tarayıcı üstünden böyle QR kodu tarattıralım. Buluyor. Oturum aç diyoruz. Oturum aç dedikten sonra bakın burada Switch Lite moda geç diyoruz. Telefonumuzdan bunu kabul ediyoruz arkadaşlar. Kabul ettikten sonra telefonumuzdaki bütün dosyalara erişmiş oluyor. Tabii bunu kurulumda izinler vermeniz gerekiyor. Bakın telefonumun kapasitesi burada gösteriyor. Burada dosyalarım, yani kopyaladığım şeyler, uygulamalarım. Buradan bir tane APK indirdiniz. Direkt buraya attığınızda direkt kurabiliyorsunuz telefonunuza. Burada neler görüyorsunuz arkadaşlar? Burada mesajları görebiliyorsunuz. Bakın burada bir sürü mesajlar gelmiş. Bunları görebiliyorsunuz. Fotoğrafları görebiliyorsunuz. Fotoğrafları buradan seçip indirebiliyorsunuz.
Mesela böyle resimler açmışım. Buradan seçip indirebiliyoruz. Burayı hemen kapatalım tekrardan. Başka ne yapabiliyoruz? Dosyalarımı görebiliyoruz. Bakın bütün klasör iç kısımları görebiliyoruz. Hatta şuradan mesela müzik diyelim. Eğlenceli müzikler adlı bir şeyler atmışım ben. Mesela buradan müziği indirebiliyorsunuz direkt. Bakın müzik telefonumda inmiş oldu. Hatta şöyle yapıp buraya atabiliyoruz. Bakın tut çekti. Bakın buraya attım. Eğer Wi-Fi'niz hızlıysa, telefonunuzun Wi-Fi'si falan anında gidiyor. Ben wireless üstünden bağlanıyorum. Bakın zaten burada wireless üstünden bağlandığını gösteriyor. Burada da şarjım var. Burada neye bakabiliyoruz? Buradan arama seçeneklerine giriyoruz. Ben daha önce kullanmamışım. Uygulamada izin ver diyoruz. Emin misin diyor. İzinler verebiliyoruz. Buradan birilerini arayabiliyoruz. Ben şu anda ona izin vermeyeceğim. Buraya rehberim falan geliyor. Burada ne var? Bakın görüntüler var. Ekran görüntüsünü alabiliyor veya yansıtabiliyor. Bakın şu şekilde. Burada ama oynatamıyoruz. Ücretsiz versiyonda oynatamıyoruz. Diğer versiyonda hareket ettirebiliyoruz. Yani buradan kontrol edebiliyoruz. Buradan resimler alabiliyoruz. İşte paylaşım yaptırabiliyoruz. Hatta şey hızlı, yani gayet paylaşımı hızlı. Şöyle kapatalım. Bunlarla işimiz bitti. Mesela videolarımızı görebiliyoruz burada. Olan videolar burada. Hemen açıp indirebiliyoruz. Kendi müziklerimizi görüyoruz. Hatta buradan müzikleri çaldırıp indirebiliyoruz, silebiliyoruz. Ben bütün işlemleri buradan hallediyorum. Buradan webcam olarak kullanabiliyoruz aslında. Açabiliyoruz. Gene izin istiyor. Buradan AirDrop uygulamasına izin ver diyoruz. Bunu kapatıp tekrar istediğimizde normalde açması gerekiyor artık kameramızı. Bakın kameramızı açtı. Buradan kapatalım. Burada neyi görebiliriz? Rehberlerimizi görebiliriz arkadaşlar. Bakın buradaki bütün kişi rehberlerimizi burada gösteriyor.
Buradan bildirimleri görüyoruz. Hangi bildirimler gelmiş. Uygulamalarımızı görüp indirebiliyoruz. Yedeklemek için güzel bir yöntem. Buradan mesela şu uygulamayı beğendim diyorsun, indiriyorsun. Hop APK olarak saklayabiliyorsun. Mesela her yerde olmayan, mesela Android mağazada yoksa buradan indirebiliyoruz. Güzel bir uygulama, kullanışlı bir uygulama. Tavsiyemdir. Yani ben kendim şahsen yıllardır bunu kullanıyorum. Birçok cihazda bunu kullandım. Yani Samsung, Xiaomi, yani fark etmiyor. Android olması yeterli cihazın. Muhtemelen Apple'da da vardır. Ben hiç Apple iPhone kullanmadığım için bilmiyorum. Kullanışlı güzel bir uygulama. Tavsiyemdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.